Herkese merhaba, hoş geldiniz. Fırında, pişirme poşetinde, kendi buharında, lokum kıvamında bir kabak tatlısı pişireceğiz. Tatlımız için 1 kilo 200 gram bal kabağı kullanacağız. Kabaklarınızın dış kabuklarını soyarak yine kabuğun altındaki o yeşil olan kısımları iyice bir temizleyelim. Bol su ile yıkayarak çok küçük olmayacak şekilde parçalara ayıracağız. Bir dilimi yaklaşık 6 parçaya bölerek bütün kabaklarımızı bu şekilde hazırlayalım. Kabaklarımızın tamamını bu şekilde parçalara bölelim. Böldüğüm kabakları bu şekilde kenara alıyorum. Kabaklarımızı bir pişirme poşetine, fırın torbasına böyle yan yana olacak şekilde sıra sıra dizeceğiz. Üst üste olmasın, mümkün olduğunca böyle yan yana dizelim kabaklarımızı. Kabaklarımın tamamını fırın poşetime bu şekilde tek tek diziyorum. Boşluk kalmamasına dikkat edin. Böyle mümkün olduğunca yan yana. Poşete aldığım kabaklarımın üzerine 2 su bardağı toz şeker, bardak ölçüm 200 mililitre. Bu şekilde her bir kabağınızın üzerine gelmesine dikkat ederek şekerimizi dökelim. Yarım çay bardağı da pekmez kullanacağım. Pekmeziniz üzüm, dut fark etmez. İstediğiniz bir pekmezi kullanabilirsiniz. Pekmezimizi de bu şekilde dökelim. Şimdi poşetimizi mümkün olduğunca böyle kabaklarımızın yakınından olacak şekilde ve içindeki havasını alarak sıkı bir şekilde kapatacağız. Klipsini de iyice sıkı olacak şekilde böyle poşetimizin ağzını kapatalım. Tatlımızı büyükçe bir borcamın içine alacağız. Böyle poşetimizi komple büyük bir borcam tepsiye alalım. 3-4 saat kadar bu şekilde bekleteceğiz. Mutfakta bu şekilde 3-4 saat kadar tatlımızı bekletelim. Beklerken şekerlerimiz eriyecek ve kabaklarımız bir miktar suyunu salacak. Bakın bu şekilde 3 saat sonra şekerlerim iyice eridi. Kabaklarım da suyunu saldı. 3 saatin sonunda artık pişirme yapabiliriz. Tepsimizi fırına göndermeden önce bir kürdan yardımıyla poşetimizin üst kısmına böyle minik minik delikler açalım. 5-6 adet kadar şöyle minik delikler açalım.
190 derece ısıtmış olduğumuz fırında yaklaşık olarak 1 saat ağır ağır pişireceğiz tatlımızı. 1 saat pişen tatlımızı fırını kapatarak 15 dakika daha fırında tutalım. Hemen çıkartmayalım fırından. 15 dakika sıcak fırında dinlendirdikten sonra çıkartıyorum tepsimi. Gene hemen açmıyorum poşetimi. 3-4 saat bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Soğuyan tatlımızı poşetimizi böyle üst taraftan keserek açalım. Servis tabağımıza alabiliriz artık tatlımızı. Hızlıca kabaklarımızı poşetten çıkartarak böyle bir servis tabağına alıyorum. Şerbetinden de böyle tatlılarımızın üzerine gezdirelim. Böyle kaşık kaşık her bir tatlınızın üzerine iyice şerbetinizi gezdirin. Servis sunum doku testi yapalım beraber. Üzerine bolca tahin ve ceviz dökelim. Ve o lokum kıvamını görelim. Bakın çatalla bile çok güzel bir şekilde bölünüyor. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup beğeni de bırakırsanız çok sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.